Bağırsaklar, sindirim sistemimizin en önemli organlarından biridir ve zamanla toksinler, zararlı bakteriler ve sindirilmemiş gıda artıklarıyla dolabilir. Bu durum, şişkinlik, kabızlık, halsizlik, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve hatta cilt problemleri gibi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bağırsak temizliği, vücudu arındırarak sindirim sisteminin daha sağlıklı çalışmasını destekleyen bir uygulamadır. Doğal yollarla bağırsakları temizlemek için şu yöntemler önerilir: lifli besinler tüketin, sebzeler, meyveler, tam tahıllar ve kuru baklagiller bağırsakları süpüren doğal temizleyicilerdir. Bol su için, günlük yeterli miktarda su tüketmek, bağırsak hareketlerini düzenler ve toksinleri atmayı kolaylaştırır. Probiyotikler kullanın, kefir, yoğurt, turşu gibi fermente gıdalar bağırsak florasını güçlendirerek sindirimi destekler. Bağırsakları hareket ettirin, düzenli egzersiz, bağırsak kaslarını çalıştırarak sindirimi hızlandırır. Doğal detoks içecekleri deneyin, limonlu su, aloe vera suyu, elma sirkesi gibi doğal içecekler bağırsak temizliğine yardımcı olabilir. Bağırsaklarınızın sinyallerini ihmal etmeyin. Sağlıklı bir sindirim sistemi, güçlü bir bağışıklık için ilk adımdır.